Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar motor oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Motor yarış oyunu arkadaşlar. S V K on altı ama ben buna mod yükledim. Görüyorsunuz. Hazırsanız bir yarış yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bir şampiyon seçelim. Yok, buradakilerini sevmiyorum. Aha. En sevdiğim bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Motor yarış oyunu. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gazlıyoruz işte. Sonuncuyuz arkadaşlar. Evet, iki üç kişi geçtik. Oynamayı çok bilmiyorum arkadaşlar. Evet. on yedinci sıradayız. on altıncıya geldik. Evet. Gayet güzel sürdük motorumuzu. Evet. Quartararo burada, geçtim onu. Geçtim. Aha, dördüncü sıradayız. Mor ne lan? Mor Morbidelli galiba. Evet la. Evet, Morbidelli var burada. Pişt, selam. Ben de Rossi. Altıncı sıradayız arkadaşlar. Dünya şampiyonu seçip oynayabiliyoruz arkadaşlar oyunu. Koşun lan! Aha, üç Ducati'nin yanında bir Yamaha var. Bir tanesini geçtim arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. Evet. Hoş! Aha, Quartararo geldi. Lan geçti beni lan. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Podyuma çıkma yarışındayız bu arada. Mücadele vereceğiz ve beşinci sıraya düştüm. Evet, yavaş yavaş. Hoş! Çekil lan.
Evet arkadaşlar, birinci sırayı aldık arkadaşlar. Allah. Gel lan. Lan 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 lan. Ana baba sülalece gelmişler. Üçüncü sıradayız. Yine geçerim ben. Ana. Ananı Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aha! Hoş! Geçtim. Hoş! Evet. Valentino Rossi olarak birinci sıradayım. Hoş! Evet arkadaşlar, geldim. Allah. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz birinci sırada olarak. Allah. Bu arada üç tur arkadaşlar. Üçüncü turdayız şu an arkadaşlar. İnşallah kaza yapmadan bitiririz bu yarışı, podyuma çıkarız. Allah. Bu arada arkadaşlar hastayım. Ondan video gelmez arkadaşlar. Zaten sesimden de bir değişiklik gelmişti. <coughs> Üşüttüm arkadaşlar galiba. Ya da mikrop kaptım arkadaşlar. Ondan hastaneye gittim. Aha, dördüncü turdayız. Son iki üç tur, iki tur kaldı galiba. Bu, bu turu da bitirsek bir tur kalıyor galiba. <coughs> Allah.
Evet. Herkes çok geride kaldı arkadaşlar. Çok iyi bir yarışçıyız. Baba baba biri bana yaklaştı lan. Haritadan görüyorum. Mod MotoGP arkadaşlar. Bunun linkini size bir sonraki bölümde isterseniz veririm. Nasıl kurulacağını da yüzde yüz göstereceğim. Huy! Evet arkadaşlar. Evet. Johan Pir miydi lan bunun ismi? İkinci sıradaymış. Quartararo kaçıncı olacak acaba? Quartararo'yu da Valentino Rossi'yi de çok seviyorum. En sevdiğim favori yarışçılar ikisi. Evet, son turdayız arkadaşlar. Podyuma çıkmak için. Huş! Arkadaşlar işte. Sizi için hasta hasta bile video çekiyorum arkadaşlar. Emeğimin saygılığını, emeğimin karşılığını verin. Lan. Hayda. Bas abi bas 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 bas. Yetiştiler amına.